Söylediğimizin tersine bir görüntü verdik falan filan.
Tabii. Evet. Evet sevgili seyirciler, Antalya'dan iyi akşamlar diliyorum. Ben Serkan Yetişmişoğlu, Mustafa Yaşar'la, spor yazarımız Mustafa Yaşar'la birlikteyiz. Sevgili Adnan da bize daha sonra katılacak, Adnan Batır. Evet sevgili Mustafa Yaşar, 3-1'lik bir yenilgi var. Dilersen ben golleri özetleyeyim, hemen sana öyle döneyim.
Lütfen.
Bursaspor bugün hiç ummadığımız bir sonuç aldı. Hazırlık maçı, ilk hazırlık maçı Antalya'da ve devre arasının da ilk hazırlık, daha doğrusu antrenman maçı havasında geçti. Tam hazırlık maçı da diyemeyiz. Yeşil beyazlı takım 39. dakikada Oltan Karakullukçu'nun attığı kafa golüne engel olamayınca ilk yarıyı Ankara Spor, Sincan Belediyesi Ankaraspor karşısında 1-0 yenik kapadı ki Ankara Spor takımı eski Osmanlı Spor biliyorsunuz. Beyaz grupta 12 puanla sondan 4. sırada, düşme hattında 3 takım düşecek. Sadece 1 puan düşme hattının üzerinde, yani potada bir takım. Mehmet Akın öğrencileri Bursaspor karşısında üstün bir oyun oynadı. Şöyle ki 51. dakikada orada benim görebildiğim kadarıyla Tazgel'le bir oyuncu çarpıştı. İki oyuncu da yerde kaldı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Penaltıyı da Berk Yiğit Karadağ gole çevirdi. 51'de durum 2-0 oldu Ankara ekibi lehine. Ama Bursaspor hemen tepki verdi. 53'te Bora Yılmaz soldan Eren Tunalı'nın getirdiği topta kale ağzında köşeye vurdu ve skoru 2-1 yaptı Bursaspor adına. Farkı 1'e indirdi. Ve tabii ikinci yarıda Tahir Babaoğlu'nun oyuna girdiğini söyleyelim. İlk değişiklik Mücahit'in yerine Tahir'i gördük. 3'te genç değiştirdi. Ama önce şunu söyleyelim. 63'te bir şut geldi Abdülsamet Karnuçu'dan. Abdülsamet'in şutu direkten döndü. Çizgiden çıkardığını biz gördük Furkan Emre Ünver'in ama maçın hakemi yardımcısının da uyarısıyla bunun gol olduğunu söyledi ve bir anda Bursaspor 3-1 geriye düştü. Daha sonra Bataca'dan hamleler devam etti. Tahir Babaoğlu'nun dışında 69'da Barış Dalkıran'ın yerine ön libero'ya Recep İnanç girdi. Ki Recep İnanç 2006'lı bir oyuncu ve dün kampa dahil olmuştu. Ercüment Sancaklı ile birlikte U17 milli takımına giden Ahmet Çobanoğlu ve Emre Işık'ın yerine, onları da söyleyelim. Ve Ahmet İlhan Özek ve Bora Barış kenara alınmıştı. Barış'ın yerine Recep İnanç girdi demiştik. Aynı dakikada Ahmet İlhan kaptanın yerine de Mehmet Çetin'i hoca bu kez sağ kanatta denedi. Onu söyleyelim. Normalde bir 10 numaradır Mehmet Çetin ama önü çok dolu.
Hem Sedat var, Vefa geldi oraya, Furkan Özyapı da 10 numara oynayabiliyor. O yüzden Mehmet Çetin'i biz sağ tarafta gördük. Böyle de bir durum söz konusu ve son hamlede Bora Yılmaz'ın yerine tek golünü atan Bursaspor'un Bora Yılmaz çıktı. Sol kanada 80. dakikada Ercüment Sancaklı girdi. Dün kampa dahil olan Bataja tarafından ikinci diğer isim. Ercüment 2008'de geçen sene zaman zaman ligde oynamıştı ama çok genç bir oyuncu. Çok az bir lig deneyimi var. Geçen yıl ikinci ligde düşen kadroda biliyorsun son oyunculardı.
Evet.
O da sol açıkta kendisine yer buldu. Böylece sevgili Mustafa 4 değişiklik gördük biz. Biri Tahir Babaoğlu, üçü genç. Skor 3-1. İkinci lig takımına karşı alınan bu yenilgiyi sen nasıl gördün?
Şimdi sevgili Serkan, maçtan önce açıkçası 20 gündür bu düzeyde de olsa karşılaşmaya çıkmamış kadronun ben daha istekli olacağını düşünmüştüm.
Evet.
Şu bilgiyi de vermiştik bizi izleyenlere. Çok çalıştık kampta demişti Bazı oyuncular.
Bazı oyuncular.
Belki onun yorgunluğu diyeceğim ama şöyle de bir şey dikkatimi çekti. Maçın daha hemen başında rakibin kaptanı Ahmet İlhan Özek'e bir sert hamlesi gözümüzün önünde oldu.
Dirsek göğsüne hemen önümüzde oldu. Şurada. Şurada.
Hatta şunu da söyleyebiliriz. Yani rakip maçın genelinde aslında ısıran, sert oynayan bir görüntü çizdi.
Evet.
Ona karşılık bizim oyuncularımızın çok da istekli olmadığını gördük. Bütün hatlarıyla kopuk bir Bursaspor izledik.
Üretkenlikte sıkıntı göze çarpıyor değil mi?
Üretkenlik sıkıntımız vardı evet. Yani açıkçası beklediğimin çok çok ötesinde hazır olmayan, yani hazırlık kampında da şu görüntüsüyle hazır olmayan bir Bursaspor izledik. Bakalım yarın nasıl bir takım izleyeceğiz, o da önemli.
Evet. Yarın demişken hemen hatırlatalım.
Şunu söyleyeyim, evet.
Saat 2'de yarın maç var. Burada yine aynı sahada. Bursaspor'un rakibi Fosfat Mardin Mazıdağ Fosfat Spor. 3. ligin bir başka grubundan.
Nasıl aklımda kalıyor bu?
Mardin Mazıdağ Eti Gübre Fosfat Spor.
Şunu söyleyebiliriz belki de rakibimiz ikinci lig beyaz grupta düşmeme mücadelesi veren ve sadece iki maç kazanmış bir takım. O detaylara baktığımızda kadrosunda üst liglerde görev almış oyuncular var.
Evet.
Bugün hepsi de forma giydiler burada.
Mesela kafayla ilk gol atan Mustafa'cığım Oltan Karakullukçu yıllarca Erzurumspor'da Süper Lig'de oynadı.
Evet. Hepsi oynadı. Yani ne bileyim, hiç beklediğimin çok çok altında bir performans sergiledi. Bütün oyuncular başta. Dediğim gibi biraz başın başlarındaki sertlik belki onları yıldırdı. Çok da sakatlığa mal vermek istemediler. Yani 20 gün sonra yapılan antrenman düzeyinde bir maçta olsa açıkçası çok tatmin etmedi bizleri, izleyenleri.
Evet.
Buradaki diğer medya mensupları da, az sayıdaki taraftar da çok hoşnut kalmadı.
Aynen.
Ama nihayetinde dediğimiz gibi yani bu kampın ilk maçı çok şeyi gösterge olur mu bilemiyorum ama isteksiz, arzusu olmayan, çok da rakibin karşısında direnç gösteremeyen, hatta sonucu değiştirmek adına etkili bir iki pozisyonumuz oldu.
İlk maçı.
Onun dışında hiçbir pozisyon bulamadık. 3-1 skor açıkçası rakibin Daha istekli oyunun karşılığı oldu gibi.
Ben de şöyle bakıyorum olaya. Şimdi bahane üretmek istersen bulursun. O penaltı değildi dersin.
Ne mesela? Ha, evet.
İşte 2-0 olmaz da 51'de dersin. Aslında Bora orada Eren ve Bora ikilisinin orada golde çabuk reaksiyon gösterdiler ama orada kaldı o reaksiyon. Devamı gelmedi.
Evet evet.
53'te 2-1 olduktan sonra sen 63'te gol yiyene kadar bir 10 dakika var. Notlarımız arasında doğru düz pozisyon yok.
Dedim ya.
Pozisyona girememek, üretememek beni de bir hayli düşündürdü. Hani tamam, pozisyon belki bulamayabilirsiniz ama hani bir laf vardır. Kötü koşamazsınız.
Evet evet.
Yani topa sahip olmak için daha çok mücadele etmek gerekiyorsa o mücadeleyi de sahada vermeniz lazım. İlk maçtan sen beni tanırsın. Ben iyimser bir insanım. Gömme gibi bir derdim yok. Ama sahada da futbol adına bizim şurasından tutacağımız bir yer yok.
Yok yok. Ben antrenmanları izlemedim.
Sıkıntı orada.
Adnan kamp boyunca izledi.
Adnan'a da soracağız tabii.
Yani antrenmanlarda acaba Bataja, evet.
Ekstra yükleme oldu da bir yorgunluk mu oldu?
Aynen aynen onu ima etmeye, onu söylemeye çalıştım. Görmedim, o anlamda bir şey söyleyemem ama futbolcuların çok çalıştık demesi bir işaretti aslında. Belki de yorgundular.
Şimdi o zaman şunu söyleyelim mi Mustafa'cığım?
Günlerinde değildiler.
Şimdi sezon ortasında işte bu hani Bataca'nın gitti geldi krizi oldu ya.
Nasıl söyleyelim?
O krizde takıma teknik anlamda biliyorsun bir kondisyonerin dahil edilmesi istemi olmuştu.
Eklenmesi söz konusu.
Sonra o şeyden vazgeçildi geri dönüş sürecinde eklemeden. Aynı ekip devam ediyor. Ekstra bir adam yok. Ondan sonra burada Bataja kondisyona ağırlık veriyoruz gibi bir takım açıklamalar yapmıştı. Acaba bu kondisyon ağırlığı yaş haddi sezon başındaki 29,5 takımın ilk 11.
Ama bugün sahada mücadele eden genç oyuncularımızda da çok böyle bir güç, dirayet yani.
Beşli rotasyon var ya, 5 yeni oyuncu o formayı almak için ısırması ve formayı almak için daha çok mücadele etmesi gerekmiyor mu?
Evet.
Önünde çünkü senin muhtemelen az kadroya girecek 5 oyuncu var. Sen ondan formayı alman için daha çok kendini göstermen lazım.
Çok da önemsemediğini düşünüyorum. Yani bugün sahada forma bulan oyuncuların açıkçası bu maçı çok önemsemediği, iyimser olarak böyle düşünmek istiyorum.
Konsantrasyon eksikliğin var.
Konsantrasyon %100 vardı yani. Şimdi burada
Ama beni başkanım izliyor. Tribünde yöneticiler var. Enes Çelik başkan burada. Sen daha konsantre olman gerekmiyor mu futbolcu olarak?
bilemiyorum yani açıkçası yansıyan bu, bizim gözlemlerimiz bu.
Suçlamak adına söylemiyorum. Şimdi Mustafa'cığım Adnan'ı da alacağız.
Evet.
Beraber de devam edebiliriz ama ben 2 ile 3'lü artık Allah ne verdiyse birazcık sıkışırız. Sen açıyı ayarlamışsındır. Şimdi maçın sonuna baktığımızda sevgili seyirciler 4 değişiklik, 3'ü genç ve Bursaspor 3-1 ilk maçını kaybetti. Evet, şu anda görüyoruz kendimizi. Cumartesi düzeltiyorum, yarın, ben hep günleri tabii uyumadan geldiğim için yarın <laughs> Perşembe son maç.
Perşembe.
Cuma sabahı idman yapıp takım gidecek. Adnan, evet, bir tık daha gel Adnan'cığım.
Evet abi, şöyle mi? Şöyle mi? Evet abi yani.
Kendimizi görüyoruz. Adnan, beraber izledik maçı ama sen Bursaspor'un bu ilk yarı 1-0 yenik kapatabilirsin.
Abi şöyle 30.
Reaksiyon vermemesi neye bağlıyorsun?
Dakikaya kadar bence gayet net yani iki net gol pozisyonu da bulduk.
Evet, kaleciden aşırdı Ercün neydi Mücahit.
Evet ama
Defans çizgiden çıkardı.
Çizgiden çıkarttı ama 30. dakikadan sonra zaten 30, 39 muydu, 36 mıydı?
39'da gol yedik.
39'a yedikten sonra zaten oyun bir anlamda geriye düştü.
Neden öyle ama? Yani olabilir, gol yiyebilirsin ya.
Bilemiyorum yani.
Değil mi? O tuhaf.
Gerçi Pablo İdman'ı evet ağır yaptırıyor olabilir ama ya şöyle, ben biraz da şöyle diyeceğim.
Ağır. Sen idmanları izleyen bir şey, aramızdaki tek adamsın. Evet.
İşte mesela Zekeriya'nın bugün kurtardığı net pozisyon var mıydı? Bir tane pozisyon var.
Şu karşı karşıya çıkardı.
Geri kalan pozisyonu penaltı, pozisyonu penaltı mıydı?
O tartışılır.
Bence tartışılır.
Çizgiden dönen top gol müydü?
Çizgiden dönen top gol müydü? O da tartışılır. Şimdi bakınca evet yani
Yardımcı verdi onu. İşte dedim yani vursan 3-1 değil 1-1 biter senin hesabına göre. O penaltı değil.
aynen.
Çizgiden dönen top gol değil.
Belki çok da farklı olabilirdi ama işte kalede ilk 11'de Anıl'ı, işte İlhan Depe'yi.
İşte bu 5 oyuncu.
Aslında yani burada Pablo da oyuncuları görmek istedi. Bence Bora'yı, Tahir'i görmek istedi.
Hamza girecek, Yiğit Ali girecek.
Vefa da o takıma girecek.
Vefa'nın ama bu buradaki maçlarda oynaması gözükmüyor.
Zor gibi, zor gibi gözüküyor.
Mehmet Yiğit de oynamayacak. Onun sakatlıkları var.
Barış'ı da mesela takımdan kiralık gidebilecek oyuncular kategorisine gösterebiliriz ama bugün onu da görmek istedi.
Arasında gösteriyorlar mı diyorsun?
Pablo bir takımı görmek istedi ama çok da oyuncular kendini gösterebildi mi? O tartışılır yani, evet.
Takım kendini göstermedi. Bataş'a kendini göstermedi. Takım görmek istedi.
Adnan'ın bu son yorumu aslında işin özeti oldu. Yani takım göstermedi.
Takım kendini göstermedi.
Gençlerin şeyi özellikle şunu da belki şuna da dikkat çekebiliriz. Hani dedim ya, rakip bir üst ligde oynuyor ama ligin dibindeki bir takım. Yani aslında denk güçsüz.
Evet.
Hatta Bursaspor kadro kalitesi olarak rakibe göre çok daha iyi bir kadroya sahip.
Hatta seneye yerler değişebilir.
Ya, %100 değişecek o.
Yani sen ikinci lige çıkarsın, bu takım düşebilir.
Muhakkak öyle ama dediğim gibi belki de hani sakatlıktan da çekinmiş olabilirler. Hani ısırmayan böyle çok ikili mücadeleleri kaybeden bir takım izledik.
Yumuşak oynama.
Yani kötü kötü prova belki günün özeti olur yani.
Belki de kulağa küp olmasa açısından iyidir ya. Evet.
Şöyle diyelim abi, Bursasporlu oyuncular rakip takımın sertliğine bir cevap veremediler. Bir Eren'i sert gördüm birkaç pozisyonda.
Evet, evet.
Bir de Tacan'ı arada bir iki pozisyonda gördüm. Onun haricinde sert giren bir oyuncu var mıydı? Yoktu yani.
Şimdi transfer olarak bakarsan bir tek Berkan Mahmut Keskin gözüküyor.
Hı hı.
Onu da açıklamadılar ama sanki o da son maçını bu hafta sonu oynayıp pazartesi Bursa'ya gelecek gibi bir izlenim var.
Evet öyle.
O da sağ bek 2002'li.
Yani oyuncunun aslında kampa katılması çok önemliydi ama işte orada ligde olacak.
Sen şimdi o 5 günlük idmanlı adamı ilk 11'e koyar mısın 2002'li diye? Ya şu andaki bu Eren yani takımla yıllardır çalışıyor.
Evet.
Tamam, yeni transfer de gelsin oynasın ama onun da bir süresi var. O da hazır gelse de her ne kadar birincilikten orada da bir şey var. Yani yanındaki adamın ismini, cismini, ne oynadığını bilmiyor.
Mesela ben buraya baktığımda abi motivasyonlu olan Eren'i gördüm. Eren'in motivasyonunu gördüm ki çünkü çıktı bindirmeleri de falan bindirmeleri de vardı oyuncunun.
İstiyor. Evet, evet.
Yani normalde Eren'in çok öyle bindirmelerini görmeyiz aslında ama içeri girdi, çıktı, çabaladı.
Değil mi?
Ama işte Pablo şunu demek yani belki de şunu diyecek oyunculara: ya formayı istiyordunuz, verdim ama ne oldu şimdi?
Hadi buyurun. Yarı yarıya 5 rotasyon.
3 noktayı koydu Pablo yani.
Bu tip kamplarda oynanan maçlarda geçmiş tecrübelerimle sen de Adnan da çok kamp izledik, hep izledik.
Tabii.
Bench'ten saha içine ve saha içinde futbolcuların birbirlerine hiç sesi yükselterek pas istediğini, işte diyalogda olduğunu görmedik.
Evet. Yok.
Ona karşılık Ankaraspor yedek kulübesi hemen önümüzde hiç susmadı.
Hiç susmuyor. Mehmet Ak ve yardımcıları.
Sürekli oyuncular. Yani bu da belki çok dikkat çekici. Şu an aklıma geldiğinde yani ne bizim bench'le futbolcular arasında ne sahada mücadele eden futbolcular arasında ki burada en ufak sesi duyuyoruz.
Hani o hadi kaçun klasik.
Yani kaptan dese duyuyorsun falan.
Tabii tabii, şu hemen dibimizde. Görüyor zaten.
Onu da göremedik. Yani dikkat ettiniz mi? Hiç böyle bir iletişimi olmadı takımın. Oysa ki bu kamp, bu düzeyde kamplarda böyle hep futbolcular ve bench çok iç içe, çok daha iletişim halinde olur.
Evet. Hırs yoksunluğu vardı.
Ben onu gördüm.
Değil mi?
Bugün o eksikliği gördüm. Ona dikkat çekebiliriz.
Evet. Yani o zaman bunu neye bağlayalım Adnan? Yorgunluk arkasından hırslı oynayamadılar. Belki zaten bir futbolcudan adını vermeyeceğim. Öyle bir şey geldi bize. Merhaba dedik otobüsten inenlere. Adını veremeyiz zaten. Ama orada abi çok bayağı ağır çalıştık falan dendi. Acaba hani yorgunluğa bağlamak bizim gibi bir bahane bulma mekanizması değiliz biz. Biz gördüğümüzü söylüyoruz. Bir de duyduğumuzu söylüyoruz. Yorgunluğa bağlanması bir şey. Ama yarınki maç hocanın kamp tercihi, kadro tercihi, kimler oynayacak?
Pablo'nun bu gece yapacağı fırçadan sonra yarın takımın daha net oynayabileceğini söyleyebiliriz herhalde.
Değil mi? Yani o oynamayan 5 oyuncuyu ben yarın kadroda göreceğim.
Kadroda göreceğiz muhtemelen göreceğiz.
Demek ki ben bugün Aslar oynar diye tahmin ediyordum. Hani ikincilik takımı diye. Yarın biraz daha rotasyonlu oynar diye düşünüyorum. Olmadı. Yarı yarıya oldu. 5'li rotasyon gördük. Bir taraftan da 15-20 taraftar vardı. Meşaleler, taraftarlar, tezahüratlar sürekli destek verdiler. Ama o bir ara dumandan bir sahayı göremez olduk, meşale dumanından.
Evet. Sol tarafa Bursaspor atak yapsa göremeyecektik o pozisyonu.
Yani golü kim attı diye birbirimize soracaktık. Hal böyleyken bu ortamın buraya gelmesine rağmen Bursaspor takımının istek yoksunluğu, mücadele, hırs yoksunluğu bizi düşündürdü.
Beni de şaşırtan o oldu, evet.
Yoksa yenilebilirsin abi, önemli değil. Yani hazırlık maçındaki sonuç hiçbir tarih yazmayacak yani.
Biz gene iyiye yoralım abi. Yorgunluğa verelim.
Evet.
Takımın yorgunluğuna verelim.
Yarını da bir görelim.
Yarını görelim.
Evet.
Yarından sonra değerlendirme yaparız zaten.
Evet, yarın demişken seyircilerimize de bilgi verelim arkadaşlar. Yarın tamam.
Ben kameraya geçeyim abi. Ekranı ışıklar kapanırsa böyle olmayabilir.
Işıkları kapatacaklar. Yarın 12 dediler değil mi?
Biz de kapatalım.
12.30'da başkanım.
12.30'da başkanın Enes Çelik'in Bursa medya mensuplarına ortak basın toplantısı var. Kulübün kaldığı otelde. Biz de saat 12.30 yani aslında yarım demek lazım ona. 12.30 okulda bize kızarlardı.
Yarın da canlı yayında olacağız.
Yarım da Perşembe günü değil mi? Bu sefer doğru söyledim.
Perşembe canlı yayında.
Perşembe günü 12.30'da başkana sorularımız olacak.
Perşembe 12.30'da Sayın Başkan Enes Çelik'in biz medya mensuplarına vereceği basın briefingini canlı yayında izleyebilirler.
Ortak basın toplantısı. Yani canlı yayında izleyebilirsiniz. Ondan sonra da biz yine buraya koşacağız. Keşke biraz daha önce olsaydı bu toplantı ama yapacak bir şey yok. Maç öncesini de artık sıkıştırmaya çalışacağız. Yapabilirsek yapacağız. Kadroları alıp hemen kameranın karşısına. Yarın biz gördüğünüz gibi 12.30 orası, 2'de maç. Halimizi siz <laughs> görün. Burada Güzel olur, tempo olur. Maçtan sonra zaten yine Allah'ın izniyle buradayız. Gündüz gözüyle bu sefer. Lambalar için abimiz beklemeyecek bizi. Yarın gündüz maçını yapacağız. Değerli stat amirimiz de sıkıntı yok diyor. Teşekkür ediyorum Mustafa. Varsa bir son bir cümle.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bursa'ya selamlar.
Çok çok, çok sağ ol.
Bizi izleyen herkese selamlar.
Eyvallah. Bizi izleyenlere, Bursa sporlulara, futbol severlere, tüm gurbetçilere, çünkü gurbetçi timsahlar da bizi iyi izliyorlar. YouTube'da bize katılan herkese teşekkür ediyoruz. Ben Serkan Yetişmişoğlu, Mustafa Yaşar ve Adnan Batır'la birlikte Spor Bursa.com ekibi olarak biz şimdi gideceğiz. Hemen yazılarımızı da kaleme alacağız. Sizlere de son gelişmeleri sitemizden aktarmaya devam edeceğiz. Yarın önce 12.30'da Başkanın Enes Çelik'in basın toplantısında ve ardından da saat 2'den önce görüşmek üzere. Hoşçakalın.